Hello, motherfucker.
Oyunu kurduk oyunu.
Bir ışıltıyanın gücüyle asla aşık atamazsın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
yüz otuz dört.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Helal helal helal. Salmıyoruz daha. Helal helal helal.
Spike B'de düştü.
Lütfen ölme.
Silah burada. Bir düşman kaldı.
<laughs> Çık çık çık.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Helal. Helal. Helal be.
Savunucular kazandı.
otuz bir kill. Yes. Başar. Başardım. Uğurlu rakamım ya.
Keşke bir iki dakika daha önce gelseydi.
Ananı sikeyim, nasıl geldi lan o? Orospucu. Ananı sikeyim ya, ne yaptın?
Orada. Spike ortada düştü.
Yerini elimle koymuş gibi.
Ne görecekler?
Mami, o elindeki fantomu verir misin kardeşim? Mami.
Ben oynayacağım canım. Ben oynayacağım canım.
Mami, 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 Mami. Mami. Mami.
Emin sesin gelmiyor. Emin sesin gelmiyor. Emin Emin. Emin duymuyorum.
Kardeşim ben Vandal istemiyorum kardeşim, alsam bunu. Sen adamsın da işte bu Mami kahpe ya.
Emin seni duyamıyorum Emin.
Şimdi bir şey diyeceğim, onu duyacak sonra ağlayacak burada. <laughs> Bak nasıl ağladın hemen.
Sağda.
Lan abi ne ara geldin ya?
Nazara mı geldik dersin? Ananana.
Oo, Alpi.
Ne yapıyorsunuz la?
Ne haber la? Ben YouTube'da takılıyorum.
Kaç kaç yılındasınız lan?
Altımızda.
Bak gördün, bak solda solda. Ha, tamam.
Dostlarımı
otuz bir vurmuşum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İbo diğeri site'da galiba.
Bok yedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Tek tabanca.
Geriye hızlı gel.
yüz seksen mi? Ha. Oha ama oha ama ya. Oğlum alt, alt,
Kanka ben Reyna'nın o kadar hızlı geçeceğini düşünemedim ya.
altıya yirmi gidiyor adam. Adam bana attığı vuruşa bak ya.
Bakın kardeşim bak benden kötülerini de görün de ibret alın. Adam bir de Reyna ile altıya yirmi oynuyor.
Ultim var, ben önden gideyim.
Kolay mı? Alıp pazardan falan girerler.
Son otuz saniye.
Ben bir çay alıp.
Spike yerleştirildi.
Hello, motherfucker.
Allah belanı versin ya.
Ananı sikeyim, korktum.
Emin görmedin mi sen onu Emin?
Görmedim amına koyayım. Adam köşedeydi. Görünce sıktım zaten. Girdi adam.
Görmedim, girmedi.
Spike A'da düştü. Spike A'da düştü.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Dönüyorlar mı?
Spike
Bu-
Short'a dikkat et kanka.
Evet.
Ah be tatlım. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Nerede düştü? Ona göre perde açacağım.
Buradan adam geçti.
Gel şimdi. Gel gel. Side'e gel. Side'de birisi. Bekle. Gel şimdi. Ulti geliyor.
Dönüp beni kaldırsan var ya çok tatlı olur da.
Mami koş Mami.
Ultim var çünkü.